Yeni bir videodan herkese selamlar, sevgiler. Bu videoda Marmaris'teyiz. Ailecek ilk defa Marmaris'i deneyimleyeceğiz. Şimdi Marmaris'in simgesi olan okaliptüs ağaçlarının altında Aşıklar Yolu'ndayız. Merkeze doğru yola çıkıyoruz. Hepinize iyi seyirler. Ömer Asaf, senin ikinci tekne turun.
Evet.
Mahir Ali'nin de ilk tekne turu. Nasıl?
Evet. Güzel.
Güzel değil mi? Şimdi birazdan ilk koyda mola verdikten sonra hep beraber denize atlayacağız.
Ne?
Heyecanlı mısın?
Evet.
Tamam, tatlı. Mahir Ali, Mahir Ali. Tekne turunu beğendin mi?
Tekneyi beğendim. Ata patates.
Ömer Asaf, sen beğendin mi?
Evet.
Sen hatırlıyorsun zaten değil mi?
Evet.
Geçen seneden. Hadi gel.
Çekil abi.
Atla.
Abi.
Çok güzel. Hadi Ömer.
Beğendim anne. Anne ben de. Anne ben.
Nasıl? Güzel mi su?
Evet, çok soğuk.
Güzel mi Ömer Asaf?
Evet.
Ben de çok beğendim oğlum.
Gel bakalım görüşürüz.
Aferin benim oğluma. Nasıl atladın denizden?
Hadi hayır, suyun içine doldur. Ben de.
Şimdi yüzmek için Marmaris'in en büyük adası olan Cennet Adası'ndaki Cennet Koyu'na geldik. Suyun sıcaklığı enfes. Ömer Alfa, babanın gözlüğü çok güzel olmuş. Beğendin mi?
Evet.
Cennet gibi ya. Şuraya bakın. <laughs> Çok güzel. Şimdi Turunç'tayız. Buraya da ilk defa geliyoruz. Çok tavsiye edildi burası. Yine bir özel işletme olan bir beach'te oturuyoruz. Burası gerçekten tekne turlarında gördüğünüz koyların aynısı. Gerçi bütün Türkiye zaten böyle güzel de kıymetini bilmek lazım.
İşte diyorlar ki Ege'yi buraları gören Akdeniz'i hiç beğenmiyor.
Evet. Kesinlikle. Bugün burada tesis içerisinde stand-up paddle var. Eğer deniz bize izin verir de dalgalı olmazsa stand-up paddle deneyimlemeyi planlıyoruz. Şimdilik çarşaf gibi. Biraz yüzdükten sonra deneyimlemek istiyoruz. Mahir Ali, ne yapıyorsun oğlum? Taş mı boyuyorsun?
Evet.
Ne renk o?
Siyah.
Ya. Başka renk de al istersen.
Bakayım ne yaptın? Nasıl boyadın oğlum?
Çok güzel.
Çok güzel mi boyadın? Babaya da göster. Mahir ne oldu ellerine? Bakayım. Aa, elleri ne olmuş Mahir'in? Babası göbüşün de kirlenmiş. Hadi denize girelim, yıkayalım mı onları?
Evet.
Tamam, hadi gel. Hadi yüz anneye doğru.
Müdürü olarak ilerlediler. Belki yine gelirler.
Hadi.
1, 2,
3.
Benim yanıma gelmek, burada oynayın.
Fışkırdım o zaman.
Fışkırdı mı? Surat atmak yok. <laughs> Tamam tamam. Ben Ömer'e şimdi kızacağım. Tamam. Sen de yap Ömer'e. Sen de yap, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Sen de yap, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Hadi gel. Hadi sen de Mahir Ali havaya at. Ömer atsana, havaya atsana suyu.
Yağmur yapın.
Yağmur yapın. Şimdi stand-up paddle zamanı. Seyir halindeyken ayağa kalkmak gerçekten zor.
Nasıl ilk deneyim?
Harika. Gerçekten harika.
Abi.
Neydi öyle?
<laughs>
Burada inebilirim.
Döndürüyorum sizi anneye.
Nasıl?
Güzel.
Tamam, zıplamak yok. Mahir Ali, zıplamak yok. Hadi gidiyoruz.
Tamam.
Düşerseniz korkmuyorsunuz. Ben varım. Kolluklarınız var, tamam mı? Hadi gidelim.
Merhaba Ömer, nasılsın? Hayır, sana demedim. Hadi. Hadi. Ama yemek artık oldu. Oo.
Hadi çocuklar, yüzme zamanı.
Yeah.
Atlayın. <laughs>
Tamam.
Tamam. Önce dur şöyle döndürelim.
Ben atlamayayım.
Tamam, önce ayaklarınızı sarkıtın.
Şöyle döndürüyorum. Bekleyin.
Arkanıza dönün.
Bekleyin. Heh. Önce bu tarafa gelin. Buraya. Heh, bana doğru.
Köpek. Ben atlamayacağım.
Evet. Çok güzel.
Oy, <laughs> altıda geliyordum. Atlayacağım.
Ben seni alacağım şimdi.
Ah, ne güzel. Ah, ne güzel.
Bekle.
Oh, oh, çok güzel.
Gel Mahir hadi. Ayak otur buraya. Otur buraya. Ayaklarını sar kızım. Heh.
Oradan.
Gel şimdi.
Ay ben niye altına geçtim?
1, 2.
Ben atlamayacağım.
Tamam, ben çekeceğim seni, tamam mı? 1, 2, 3. Evet. Stand up paddle deneyimi. Çok keyifli gerçekten. Ama Nurcan'ı takip edeceğim diye yoruldum suda. Yavaş yavaş Marmaris tatilimizin sonuna doğru geliyoruz. Çok güzel koylar deneyimledik. Bir hafta boyunca çok güzel beachlerde kaldık. Şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, doğayla kalın. Hoşça kalın.